Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde de, bugünkü videomuzda da crankshaft'ın nasıl takıldığını gösteren bir video izleyeceksiniz. Dikkatlice takip edin ve bir önceki derste anlattıklarımızı hatırlamaya gayret edin. Nasıl yaptığını da çok iyi gözlemleyin.
This is another low-range off-road how-to video. Today we're going to be installing a crankshaft in a 1.3 liter Suzuki Samurai engine. The tools you'll need is assembly lube. Of course, you'll need the crankshaft, all machined and clean and ready for installation.
Az önce gösterdiği arkadaşlar bu montaj esnasında kullanılan bir yağ.
You'll need an anti-seize lube hose, brake part screen.
Ama biz genellikle normal motor yağı kullanacağız.
In addition, you'll need scissors, some plastigauge, thrust bearings, main bearings, and the tools you'll need are a torque wrench, ratchet wrench, and a nut driver, all equipped with 14 millimeter sockets.
Crankshaft'ımız burada. İşte size bahsettiğim plastik geyişler bunlar. Gezinti ayı ve nelerdi bunlar da? Şellerdi. Tork metre anahtarımız. Makası da tahmin edeceğiniz gibi plastik geyişleri kesmekte kullanacak.
We've received our block back from the machine shop, all clean, ready for reassembly.
Bu da arkadaşlar bizim bloğumuz.
Notice the main bearing caps.
Bakın numaralara dikkat edin ve oklara dikkat edin.
They're all numbered with caps facing forward. It's important to keep these caps in that orientation.
Bakın hepsi sıralı.
We begin our crankshaft installation by removing the main bearing caps and setting them aside.
Bakın sırayla topluyor. Yönüne dikkat ediyor.
Bearing. And then we're going to take out of the two bearings, you have one that's got a little gully in it and one that doesn't.
Bakın şelleri.
The one that doesn't will go into the caps, and you'll insert them into the cap, the little stamped mark.
Bakın tırnaklarına dikkat edin. Nasıl takıldığına dikkat edin.
Seat them, be flush there.
Temizledi ve sıkıca oturtturdu.
Install the rest of the main bearings and main bearing caps in the same way.
Arkadaşlar niye temizlik yapıyoruz? Şu sebeple. Biz milimetrenin %1'i hassasiyetiyle çalışıyoruz. Dolayısıyla eğer temizlemezseniz arasında bir parça kalacaktır.
So we'll take these main bearings and place them in here.
Bir saç teli, bir tüy parçacığı bile olsa burada kalınlığa etki edecektir ve çapı değiştirecektir.
Notch over here. They're all identical. There'll be an oil hole that lines up there.
Bakın burada da blok üzerindeki palamar yataklarına oturtturuyor. Bakın delikler yağ delikleriyle karşılıklı.
We're going to take our thrust bearings and we're going to put a little bit of anti-seize on the back side of them just to kind of hold them in place.
Birbiriyle örtüşüyor. Şimdi arkadaşlar gezinti aylarını takacak.
Seems to be sticking
Dikkat edin.
See, grease or whatever.
Düz kısmına sürüyor yağı, kanallı kısmına sürmüyor.
And I will go and the notches out.
Şimdi zaten onu da bize gösterecek.
But
Bakın kanallı kısımlar gördüğünüz gibi kanallı olan kısım dışarı bakıyor.
flat side will go against the wall.
Düz olan kısım içeri bakıyor arkadaşlar.
Just lay them right in there. And do that to both the front and the back.
Şimdi ikincisini de ters tarafa koyacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gezinti ayı orta bölgede, orta yatakta yer alıyor.
We're going to set the crank in. We're going to do all this dry because we're going to be doing plastic gauge, and then we'll go back
Şimdi crankshaft'ı yerine oturtturacak.
and lubricate everything.
Dikkatlice, kesinlikle çizdirmiyoruz, rastgele bırakmıyoruz.
Set this crankshaft down in there.
Çok dikkatli bir şekilde takıyoruz. Gezinti ayının bir tanesi oynadı, onu tekrardan düzeltti.
Take our plastic gauge.
Şimdi plastik gauge'leri kesecek. Burada arkadaşlar boşluk ölçümü yapacak.
And cut pieces out of it about the width of the bearing, and flat
O klerensi ölçecek. Tabi katalog değerine göre kaçlık kullanması gerektiğini biliyor. Ona göre içinden seçim yapacak.
And as you get older, these get harder to see and to be able to handle.
Bakın incecik bir plastik bir tel.
You'll lay that down across the crankshaft, and you'll do each one of them.
Bakın yerleştirdi.
The reason for using plastic gauge is to check the oil clearance between the main bearing and the crankshaft.
Şimdi diğerlerini de koyacak içine. Her birisine birer tane yerleştirecek.
It should be between 0.030 and 0.050 millimeters with a maximum upper limit of 0.083 millimeters.
Burada bahsettiği değerler arkadaşlar bu araba motorunun modeli için geçerli.
If this clearance is not within specification, you will need to work with your machine shop and parts supplier to resolve this concern.
Diğerleri için katalog değerlerine bakmamız gerekiyor.
Now we're going to get the main caps. We're going to lay them in there,
Bakın şimdi kepleri dikkat edin, numarasına, ok yönüne bakarak şu anda sadece yerleştiriyor.
pointing to their number. Arrow forward.
Do not turn the crankshaft at this time.
Don't turn the crankshaft
Bu sırada crankshaft'ı döndürmeyin.
when you're done plastic gauging.
Bakın elle rahatlıkla arkadaşlar sıkılabilmeli.
Even though you're not applying full torque to these caps with the nut driver, it's important to use an increasingly tighter crisscross pattern to ensure that the main caps are aligned and positioned properly.
Hiçbir şekilde zorlanmamalı.
Şimdi arkadaşlar tork metreyle sıkacak.
Take our torque wrench,
Bakın nereden başladı?
set it to
Tork metrenin ayarını yapıyor şu anda.
3.5 millimeters.
Torkunu ayarlıyor yani.
I'm going to start in the middle and just
O ayarın bozulmaması için kilitledi.
kind of scan this a little bit
Şimdi bakın merkezden başladı.
before we go into our final torque.
Bakın çaprazlama gidiyor. İçten dışa doğru çaprazlama gidiyor. Bakın burada da bahsettiği o criss-cross çaprazlama yapılıyor. Bakın bu duyduğunuz ses. Şu duyduğunuz tık tık sesi bize o torkun sağlandığını, o torka ulaşıldığını gösteriyor.
The main pin what was that?
Correct.
Onun ilerisinde bir daha sıkmaya zorlamayacağız.
You want even
Bakın bu ses.
I want to remove all the main caps.
Şimdi arkadaşlar tekrardan söküyor. Buradaki amacımız oradaki o plastik gauge dediğimiz tellerin ezilmesini sağlamak.
Loose cap up.
Buradaki eziklik miktarı, yani bir cismi ezdiğiniz zaman genişleyecektir. Buradaki o eziklik miktarı, o genişlik miktarı bize boşluk hakkında fikir verecek. Çıkarılmasına da dikkat edin.
Torque straight up and out there.
Bakın iki civatayı tutup sıkıp parmaklarını yani parmaklarıyla sıkıp oynatarak çıkartıyor. Kesinlikle arkadaşlar böyle bir şeyde, böyle bir işi yaparken asla ve asla metal çekiç kullanmayacağız. Ya plastik çekiç ya da lastik çekiç kullanacağız. Çünkü son derece hassas bir parça.
And we're going to want to take our plastic gauge,
Bakın şimdi buradaki yeşil olan yerlerdeki kalınlıklara, genişliklere bakarak ölçüm yapacak ve kıyaslayacak.
and I'm going to 0 millimeters. And we're going to be between 0.030 and to 0.050 Maximum of 0.080. So we're going to lay our gauge down here. Looks like we're
Şurada da zaten clearance range yazıyor.
a little bit narrower.
Yani boşluk aralığı.
A little bit narrower than
So we're about a 0.045 millimeters.
So right ahead. Just check each one of them.
Bakın buradakilerde ne kadar, şuradaki rakamlarda ne kadar boşluk olduğunu bize söylüyor.
You can inspect them all five of them.
0.45 ortalama olarak olması gerekiyormuş. 0.51 olarak ölçüyor.
And really what we're doing is double checking the machine shop.
Yani uygun bir boşluk miktarı söz konusu.
See? We should have everything done right. Right?
Correct, and then we'll remove the crankshaft, and we're going to clean the plastic gauge off of each journal and off of each bearing cap with a little bit of brake fluid.
Şimdi krankshaftı yerinden geri alıyor ve arkadaşlar plastik gauge'leri şimdi temizleyecek.
And on the bearing cap, you don't really want to, you probably just want to dab because you don't want to scar the bearing surface up. Make sure you have a clean rag. Just make sure all that plastic gauge is off of each one.
Dikkat ederseniz yatakların sırasını hiç bozmuyor. Üzerinde numara olsa bile yaptığı işe özen gösterip düzenli bir şekilde çalışmaya devam ediyor.
And clean off the crankshaft.
Şimdi de ana yatak jurnallerini ne yapacak? Yağlayacak.
The surface isn't
Temizleyecek.
so easy to scratch, so a little more into it.
Az önce de palamar keplerini ne yaptı? Temizledi. Temizlik işleminden sonra montajda kullandığı
Use this just like assembly lube.
Okay.
And we're going to lubricate the main bearing.
bir yağı şellere dökecek ve onları yayacak, iyice yayacak.
I use an excessive amount because I think that there's never too much assembly lube to be used.
A little tough, a little bit at the bottom.
I mean, you can be wasteful for sure, but I'm not wasteful. I just like to use a good amount.
You want to put a cloth between
So once you get to the thrust, you're going to want to make sure your thrust washer has some lubrication on it.
Dikkat edin, gezinti ayını da birazdan yağlayacak.
Put a little bit more so it kind of sits there puddled.
Then we'll take the crankshaft, set it back in there.
Şimdi krankshaft'ı tekrardan yerine oturtturacak.
A little bit of lubricant on each one, not a whole lot, right?
Bakın ana yatakları yağlıyor. Bakın oturtturdu.
A little more in there in the post area.
Şimdi dışta kalan yatakları ve gezinti ayı tarafına gelecek olanları da yan taraflarını da yine yağlıyor.
Under each top. Put a little more on each bearing.
Ve şimdi palamar keplerini aynı biçimde yağlıyor ve numara sırasına dikkat ederek sadece şu anda oturtturuyor.
0, 4.
Bakın özellikle göstermiş bir ve ok işaretinin nereye bakacağını. Bakın ok motorun, makinenin ön tarafına doğru bakıyor. Dikkat ederseniz, hatırlarsanız şellerin arka kısımlarını yağlamadık. İç kısımlarını yağlıyoruz, dış kısımlarını değil. Şimdi hepsini taktı.
Verify you got all your numbers in order. Just
Rakamlara ve ok yönüne dikkat ediyor mutlaka.
all down.
Karışık karışık kesinlikle arkadaşlar takmıyoruz. Buna çok dikkat edeceğiz. Bakın boşluğunu alıyor. Yine bakın dikkat ederseniz boşluğunu alırken bile ortadan başladı ve çaprazlama.
Hareket etti.
The final step is to torque the main bearing caps.
Şimdi tork metremiz zaten ayarlıydı.
This is done by using an increasingly tighter crisscross pattern until 420 foot-pounds is reached.
Torkla tam değerine getirecek. Yine merkezden başlıyor.
I start in the middle and just
Çıkan sese dikkat edin. Çıt çıt diye bir ses duyacaksınız.
kind of smooth them up a little bit before we go into our final torque.
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi o çıt sesini duyduktan sonra kesinlikle daha zorlamadı.
In. Tolerances are good. Hole's nice.
Bir, ikincisi bütün montaj işlemi bittikten sonra arkadaşlar crankshaft mutlak surette çok
I'm just going to grab it, check thrust. Good there.
That concludes our crankshaft installation.
rahatlıkla dönebilmelidir.
We remind you that all the parts and supplies required for this job can be purchased through our website at www.lowrangeoffroad.com or by calling 801-805-6644.
Zorlanmamalı. Böyle bu şekilde rahat dönmelidir. Evet arkadaşlar, burada da crankshaft'ın montajının olduğu bir video izledik. Bu videoyu yine sıklıkla izleyin. Çünkü kendimiz burada motor sökerken ya da takarken aynı işlemleri arkadaşlar tekrarlayacağız. Aynı işlemleri yapacağız. Bu iş son derece önemli. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.